Kahramanmaraş'ta düşen hava sıcaklıkları sonrası üşümek istemeyen vatandaşları uyaran kombi bakım ustaları, hem yeterli ısınma hem de tasarruflu fatura için kombi ve petek bakımı yaptırılmasının çok önemli olduğunu vurguladı. Düzenli kombi bakımı yaptırmanın, cihazın verimli çalışmasını sağlayarak kombinin performansını maksimum seviyede tuttuğunu, böylece enerji kayıplarını önleyerek daha az doğal gazla daha fazla ısınma sağladığını söyleyen, on iki Şubat ilçesi Üngüt Mahallesi'nde hizmet veren Geçkil Bakım ve Onarım Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Geçkil, yılda bir kez kombi bakımı yapılması gerektiğini aktardı.
Yapmış olduğumuz çalışmalarda, uluslararası projelerde ve birçok şehir dışında çalışmalarımızla projelerde çok katkıda bulunduk. Isıtma ve soğutma sistemleri yetkili servisiyiz. Kombilere ve klimaların bakımı, onarımı, montajı, satışı ve satış sonrası hizmetlerinden sorumluyuz. Kombi bakımında yapılan işlemler aslında kombinin ömrünün ne kadar kaldığını veyahut da kombinizin kışın ortasında ne kadar idare edeceğine dair size ön bilgi verir. Gelen ustalarımız yapılan kontrollerde teknik servis formunda size bu bildirgeyi hem sözlü hem de yazılı olarak iletir. Kombilerimizin bakım fiyatları servis ücreti dahildir. Ekstra herhangi bir ücret alınmamaktadır. Parçanın belirlenen ömrünü tamamlamasında ise form karşılığında size ibraz edilir ve sizin onayınızla parça değişikliği gerçekleşir. Bizimle iletişime geçmek için internet sitemize Geçkil Bakım ve Onarım yazarsanız internet web sitemiz bulunmaktadır. Oradan isterseniz form doldurup bize mail yoluyla hemen düşüyor zaten. İstiyorsanız orada iletişim numaramız, WhatsApp'ımız ve Instagram sosyal medyalarımız aktiftir. Hızlı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Bu kampanyalardan siz de faydalanabilirsiniz. Biz peteklerimizin yılda bir defa temizlenmesi gerektiğini öngörüyoruz. Sebebi de şu, yaşanan bazı sebeplerden ve Kahramanmaraş'ımızın kireçli sularından dolayı peteklerimiz hızlı bir şekilde kireçleniyor ve kirleniyor. Ve bu sebeple yılda bir defa da petek bakımını mutlaka yaptırmalısınız. Kahramanmaraş'ta vermiş olduğumuz hizmetlerde kazan kaskat sistemleri, diğer tipi ve duvar tipi yoğuşmalı yoğuşmasız kazanlar, bek brülörler, brülörler, duvar tipi kombiler, yani evinizin ve binanızın bütün ihtiyaçlarını ısınmasını karşılayacak şekilde teknik hizmetlerimiz bulunmaktadır. Satış ve satış sonrası hizmetler de var. Kombinizi, klimanızı, duvar tipi kazanınızı temin edebilir, yerine monte ettirebilir ve size çalışır durumda teslim edebiliriz.